Başlıyoruz hadi.
Oyuncu Genç'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Berk. Bugün Mehmet'le Go Kart videosu bölüm ikiyi çekiyoruz. Birinciyi Ali ile çekmiştim. İkiyi Mehmet'le çekeyim dedim.
Geçeceğim seni. Hadi görüşürüz. Yusuf.
Abi külüstürle modifiye mi çekiyor Mehmet ya? Ah, kapıya çarptım. Kahrolası kapı. Kim koydu onu orayı ya?
Ben birinciyim valla. İlk defa oynayışımda bile ikinci oldum. <laughs> Ah gidiyoruz. Kasıyor.
Bir de sen bana sor. Video çekiyorum. Minecraft açık. Bir de Dynet de açık.
<laughs> Dynet mi?
Aynen. Ama
Hoca kızdı diye mi yapıyorsun?
üç buçuk gibi bir şey.
<laughs> Ben artı on oldum.
Ben hala artı dörtte kaldım ya.
Yükselirsin merak etme.
Ama bende de böyle bir şey rahatsızlık vardı. on birden dörde düştüm.
İyi, ben sekizden on oldum. Sen birinci olamıyorsun be Yusuf burada.
Benim külüstür basmıyor ya.
Ali şey oldu mu? Hmm, birinci oldu mu?
Oluyor.
Aa, İrkolos var ya hiç başlamamış.
Nerede o? Böyle aşağı mı bakıyor?
Başlangıç. Aa, başlangıçta durmuş.
Aha adamın arabaya çarptım.
<laughs> Ben size tur attırdım o zaman. Ah. Aha düşüyorum düştüm. Geçebilirsin Yusuf.
Allah Allah lay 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 lay. Lay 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 lay.
<laughs> Benim takıldı. Külüstür takıldı. <laughs> Ölüyorum.
Oğlum yumurtaya tıklasana. Hemen yola çıkıyor.
Oo tam yerine geldi. Yusuf geliyor maskal çocuğum.
Yok ge geçersin. Neden? Çünkü benim külüstür basamıyor.
<laughs> Kim yazdı onu? Şuradaki okudun mu? T'ye bas bak. Sen neredesin?
Ben mi? Valla buzlu yola girdim diyelim. Ay dibindeyim.
Sen girdin.
Giriyorum. Giriyorum. Girdim.
E, sen birinci oldun. Ben kaza yapmasaydım ayvayı, sen yemiştin ayvayı.
Ama birader ne yaptın abi?
Benim külüstürüm... Yusuf orada bekle beni.
Geliyorum. Arkandayım. Gir, bitirdin mi sen?
Evet. Hayır, ucunda duracağım.
Ben de arkada. Aha durdu. Durdum lan dur.
Evet arkadaşlar, sıra video önerisinde tam tepeme bakarsanız orada en güzel beş Vine videosunu göreceksiniz.
Şş, dur dur bit. Dur lan.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Şş, bitiremedim ben.